Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere yine şahane bir modelle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimiz şöyle göstereyim yakından. Çok şık duran bir model. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Ben şallık bir ip kullandım. Şu şekilde ince yeleklik şallık iplerden kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on altı ilmek ve katlarından oluşmakta. Şu kısma kadar olan ilmeklerimiz on altı. Aynı şekilde buradan şuraya kadar olan ilmek sayılarımız da on altı ilmekten oluşuyor. Ekstradan ilmeklerimizi attıktan sonra yedi ilmek daha atıyoruz şu kısım için. Dilediğimiz büyüklüğe gelene kadar on altı ve on altının katı olacak şekilde ilmeklerimizi attıktan sonra ekstradan yedi ilmek atıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. Tek model olarak göstereceğim. on altı ilmek atacağız. Ekstra yedi tane daha atacağız. yirmi üç, iki de kenarlar olacak şekilde toplamda yirmi beş ilmek atarak başlayacağım. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, şişime ben ilmeklerimi attım. Toplamda yirmi beş ilmek attım. Burası örgümün arka yüzü. Burada bir sıra ben düz olarak öreceğim. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini uygulayabilirsiniz. Bu şekilde düz olarak öreceğim. Ön yüzde modelime başlayacağım. Evet, bir sıra düzümü ördükten sonra ön yüze geldim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ters örüyorum. İki tersten sonra şuradaki modelimi uygulayacağım. Bu iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Kenardaki modelimi yapmış oldum. Devam ediyorum. İki ters örüyorum. Bir düz. Üç ters. Bir, iki, üç. Bir düz. Üç ters.
üç, bir düz. Bu şekilde birinci modeli yapmış olduk. İkinci modelde aynı şekilde şuradaki modelimi uyguluyorum. Daha sonra bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz şeklinde ortadaki modelimiz için bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Burada ekstradan attığımız ilmeklerimizde ne yapıyorum? Şuradaki modelim için iki ters örüyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Başını doluyorum, bir düz örüyorum. iki ters, bir, iki ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzdeyiz. Evet, arkada da modelimizle devam ediyoruz. Şu kenardaki modellerle. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki düzüm var. İki düzümden sonra buradaki modelimi uyguluyorum. Şu şekilde bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? Ters olarak kesiyorum. Doladığımız ilmeğimiz ve öndeki ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Başını doluyorum. Bir ters. Devam ediyorum. Buradaki ilmeklerimi de gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde ilerliyorum. Model kısmımızda modelimizi uyguluyoruz. Arkada ve önde modelimizi her zaman uyguluyoruz. Bu şekilde ters olarak ikisini kesiyorum. Öndeki ilmeğimi ve diğer ilmeğimi başını doluyorum. Bir ters. İki düzüm örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra burada ne yapıyorum? Bu ikisini düz olarak kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Buraya geldiğimde de iki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra buradaki ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Buraya geldiğimde bu ikisini düz olarak kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz, iki ters örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Üçüncü sıramızda bu şekilde tamamladık. Döndük. Arka yüzde ve dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi ördüm. İki tane düzüm örüyorum. İki tane düzümden sonra bu iki ilmeğimi ters olarak keseceğim. Dilerseniz bu şekilde de kesebilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Diğer kenara kadar düzleri düz, tersleri ters olarak örmeye.
Evet, buraya geldiğimizde ne yapıyoruz? Modelimizi uyguluyoruz. İpimizi öne aldık. Bu ikisini bu şekilde kesiyoruz. Başını doladım. Bir ters, iki düzüm örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Ön yüzdeyiz. İki tersimizi örüyoruz. İki tersimizden sonra bu iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Arka yüzde gördüğüm gibi içten alarak da kesebilirsiniz ters olarak. Diğer şekilde zorlanırsanız. Daha sonra iki tersimi ördüm. İki tersimden sonra şu ortadaki ilmeğimi şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıp buradan bir ilmek çıkarıyorum. Şimdi takıyorum. Şimdi kalıyor daha doğrusu. Ve devam ediyoruz. Bir düz. Buradaki terslerimi örüyorum. Bir düz, tekrar üç ters. Yani buradaki ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bu kenardaki modelimi uyguluyorum. İkisini düz olarak kestim. Başını doladım. Bir düz. İki ters. Kenar ilmeğimiz. Döndük arka yüzde. Modelli kısmımızı ne yapıyorum? Şu şekilde içten alıp ters olarak kestim. Başını doladım. Bir ters. Buradaki ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Çıkarttığım ilmeğimizin olduğu yere kadar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. İlmeğimi çıkarttığım yere geldim. Önünde bir tane ters ilmeğim var. Şu şekilde içten alarak bu ikisini ters olarak kesiyorum. Çıkarttığımız ilmeğimiz gördüğünüz gibi baştaki ilmek sayılarımıza düşüyoruz. Devam ediyorum. Diğer ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Kenardaki modelimi uyguluyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. İki tane tersimden sonra buradaki modelime devam ediyorum. İki düzüm birlikte kesip başını dolayıp bir tane düz örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. İki tane tersimi ördükten sonra buraya geldiğimde battığım aynı yere batıp buradan bir ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde. Daha sonra düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Kenardaki modelimize her zaman önde ve arkada uyguluyoruz.
Evet, buraya geldim. Ne yapıyorum? Bu ikisini düz olarak kestim. Başını doladım. Bir düz. İki tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde kenar ilmeğimi ördüm. Düz ve terslerimi örüyorum. Buradaki modelimi uyguluyorum. Başını doladım. Ters. Çıkarttığımız ilmeğe kadar olan ilmeklerimi düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde örüyorum. Çıkarttığımız yere geldiğimizde bu iki ilmeğimi şöyle içten alarak ters olarak kesiyoruz. Kalan ilmeklerimi de düzlerimi düz, terslerimi ters olarak örüyorum. Başını doladım. Bir ters, iki düz ve kenar ilmeğimiz. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra bu ikisini düz olarak kesiyorum. Başını doladım. Bir düz, iki ters, bir düz, üç ters. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Aynı şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Modelli kısımlarımızı modelimize uyguluyoruz. Diğer ortadaki bölüm için gördüğümüz gibi örüyoruz. Arka yüzde de aynı işlemi yapıyoruz. Modelli kısmımızı modelli yapıyoruz. Diğerlerini gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir kenar ilmeğimiz. Evet, tekrar modelimizle devam edeceğiz. Ne yapmıştık? Sağ tarafa doğru ilmek çıkartmıştık. Şimdi sol tarafa doğru çıkaracağız. Bu şekilde bir sıra önden bir sıra arkadan ördükten sonra tekrar ilmek çıkaracağız. İlk başlarken dört sıra örmüştük. Ee, daha sonraki modellerde iki sıra örüyoruz. Bir sıra önden bir sıra arkadan olacak şekilde örerek devam edeceğiz. Bu kenardaki modelimi uyguluyorum. İki ters. Buraya geldiğimde ne yapıyordum? Buradan ilmeğimi çıkarıyordum. Sağ tarafa doğru çıkarttığımız için bu şekilde yaptık. Şimdi sol tarafa doğru çıkartacağımız için buraya kadar ilmeklerimi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde örüyorum. Son düz ilmeğime kadar. Bu şekilde.
Evet. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? Buradan şu orta kısımdan gene ilmeğimizi çıkaracağız. Burayı ördüğüm için buradan beşinci deliğimizden ilmeğimizi çıkaracağız. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan çıkaracağız. Bir öncekinde örmeden ilerlediğimiz için dördüncü delikten ilmeğimizi çıkartmıştık. Burada ördüğümüz için beşinci deliğimizden ilmeğimizi çıkarttık. Kalan ilmeklerimizi düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Arka yüzde bu çıkarttığımız ilmeğimizi kesiyoruz. Evet, ikisini ters olarak kesiyorum. Başını doladım. Ters, iki düz, iki düzden sonra çıkarttığımız ilmeğimize geldik. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu ikisini içten alarak ters olarak kesiyoruz. Daha sonra diğer ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenardaki modelimizi yapıyoruz. İki ters. İki tersten sonra tekrar ne yapıyoruz? Aynı yerden ilmek çıkaracağımız için bu şekilde son düz ilmeğime kadar düzlerimi düz, terslerimi ters olarak örüyorum. Ördükten sonra aynı yerden tekrar bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu şekilde. Devam ediyorum. Kalan ilmeklerimi de düzlerimi düz, terslerimi ters olarak kenardaki modelimi de uyguluyorum. Arka yüzde de çıkarttığımız ilmeğimizi ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar modelimizi uygulayacağız. Burada çıkarttığımız ilmeğimiz var. Ne yapıyoruz? Şu şekilde ikisini birlikte ters olarak kesiyorum içten alarak. Diğerlerini de gördüğüm gibi örüyorum. Bu kenardaki modelimizi uyguluyoruz.
Ve kenar ilmeğimiz. Evet, döndük, tekrar ön yüzdeyiz. Burada ne yapacağız? Bir sıra önden bir sıra arkadan gördüğümüz gibi öreceğiz. Daha sonra buradan sağ tarafa doğru ilmek çıkaracağız. Yani buradan sonra hep iki sıra öreceğiz. Daha sonra ilmeklerimizi çıkaracağız. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli de bu şekilde gördüğünüz gibi. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.